Eğer bir gezintiye çıkmışken bu eve rastlarsanız gördüğünüz şeyin feci bir uçak kazası olduğunu sanırsınız. Çünkü emekli elektrik mühendisi Bruce Campbell ister inanın ister inanmayın ama bir Boeing yedi yüz yirmi yedide yaşıyor. Bruce elinde bulunan eski Boeing yedi yüz yirmi yedi uçağını Oregon'un Portland şehri yakınlarında bir köye yerleştirdi ve orada huzur içinde yaşıyor. Bruce bu yeni eviyle çok gurur duyuyor ve tüm eskimiş uçakların bu şekilde eve dönüştürülmesi gerektiğini savunuyor. Bruce'a göre eskimiş uçaklar hurdalığa götürülüp paramparça edileceklerine bir ev olarak kullanılsalar bu hem insanların ev ihtiyacını bir ölçüde azaltır hem de bu uçaklardan harika ev oluyor. Sizin de görebileceğiniz gibi Bruce emek vererek bu eski uçağı harika bir eve dönüştürmeyi başarmış. Pek çok insan hayatları boyunca uçağa binmenin hayalini kurar. Ama Bruce'un böyle bir hayali yok. Çünkü zaten her gün bir uçağın içinde yaşıyor. Bu emekli elektrik mühendisi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında satın aldığı Boeing yedi yüz yirmi yediyi bir ev haline dönüştürdü ve artık uçağıyla beraber Oregon'un Portland şehrinde yaşıyor. Reuters, gerekli modifikasyonlar yapılıp bir eve dönüşen bu uçağın resimlerini yayınladı. altmış beş yaşındaki Bruce Campbell'ın hayallerini süsleyen bu ev ona iki yüz otuz bin dolara mal oldu. Bruce yılın altı ayını bu uçakta, diğer altı ayı ise Japonya'da geçiriyor. Şu anki uçak evinin dışında Bruce bir de daha büyük bir uçak olan Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüzü almak ve bu uçağı da Japonya'nın Miyazaki şehrinde ev olarak kullanmak istiyor. Bruce kendi internet sitesinde şunları yazdı. Kimse alınmasın ama bu uçakları hurdaya gönderiyor olmamız cidden çok yazık. Bruce'un dediklerine göre bu uçaklar saatte beş yüz yetmiş beş mil hızla esen rüzgarlara karşı bile dayanıklı, ateşe dayanıklı ve güvenlik önlemleri sağlam birer ev haline getirilebilirmiş. Bruce'a göre uçaklar insanoğlunun bugüne kadar yaptığı en güzel yapılardır. Bu uçağın da içinde bulunduğu dört hektarlık arazi Bruce'un evi oldu ve bu evi henüz daha yirmili yaşlarındayken iki yüz otuz bin dolara almıştı. Bruce uçağı ev haline getirirken bazı zorluklar yaşadığını itiraf ediyor. Bir kere pilot kokpiti çok ufak olduğu için orada yaşayamazdı. Bu yüzden de uçaktaki tüm yolcu koltuklarını söktürerek kendisine alan açtı. Bu resimde de Bruce'un evinde bulunan çekyatı görüyorsunuz. Bruce uçağın içine girerken kendisinin ve tüm misafirlerin terlik giymesini zorunlu kılmış. Çünkü kim biricik evinin her tarafının kir olmasını ister ki, değil mi? Bruce uçağa çamaşır ve bulaşık makineleri ve duş bile kurmayı başarmış. Bruce yemeklerinin çoğunu mikrodalgada ya da tost makinesinde hazırlıyor ya da direkt konserve besinler ve mısır gevreği gibi hazır yiyeceklere yöneliyor. Uçağın kokpit bölümünü de Bruce bilgisayar ve benzeri elektronik eşyalarla donatmış. Bruce ayrıca uçakta halihazırda bulunan üç tuvaleti sevdiğinden onlara hiç dokunmamış. Bruce bu uçak evinden çok mutlu ve gelecekte de bir tane Boeing yedi yüz yirmi yedi dört yüz alıp onu Japonya'nın Miyazaki şehrinde ev olarak kullanmak istiyor.
Ülkedeki ortalama ev fiyatlarının iki yüz bin dolar olduğu düşünüldüğünde Bruce karlı bir iş yapmıştı. Ev kredisi, ipotek gibi işlerle uğraşmadan emekli ikramiyesiyle modern ve farklı bir ev sahibi olmuştu. Boeing yedi yüz yirmi yedi modern bir eve dönüştükten sonra Bruce ona bir isim vermek istedi. Donald Trump'ın on altı milyon dolarlık kurumsal jetinden ilham alan Bruce, ona Little Trump yani Küçük Trump ismini verdi. Bu fikir medyada da büyük ilgi gördü. Bruce her şeyin yaratıcılıktan ibaret olduğunu bizlere kanıtladı. Uçağın sıra dışı dönüşümünü arkadaşlarınızla paylaşarak ilham almalarını sağlayın.